Herkese merhabalar. Bir polinom fonksiyonu sorusu, bir de normal bir fonksiyon sorusunun çözümünü yapacağız. Şimdi ikisi de sınav tipi sorulardır. Diyor ki bir e, polinom fonksiyonu veriliyor dördüncü dereceden. Hiçbir x değeri için negatif değer almamaktadır diyor. Bakın hiçbir x değeri için negatif değer almamaktadır. Yani hep pozitif değer almaktadır da demiyor. Yani sıfır değerini alabilir. Bunu şunu özellikle yazmak istiyorum. Şöyle de ifade edebilir bakın. Fx'in mutlak değeri fx'in kendisine eşit. Zaten buradan nasıl bir sonuç çıkartıyoruz biz? Demek ki fx sıfırdan büyük ya da eşittir. Yani negatif değer alamaz gibi sonuç çıkartırız. Bu her x için. Onu da başına yazayım. Gene doğru olsun. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi bakıyorum. Sabit terim yok. Ha, demek ki bu x parantezine alınabilir. Yazalım x parantezine alıp x küp artı beş x kare artı ax artı b. Yani aslında bunun orijinden geçtiğini, hani sıfır verince sıfır olduğunu fark ediyoruz. Fakat bunun grafiği hiçbir zaman x eksenin altına düşmüyor değil mi? Böyle bilgimiz var. O zaman bu böyle geçemez buradan yani. Hani sıfır değerini alıyor, orijinden geçiyor ama ne olmalı arkadaşlar? Şöyle bir grafik olmalı. Hani buradan geliyorsa böyle buradan dönmeli. E tabi polinom bu. Oradan dönüyorsa orada türevi sıfır olmalı. Yani aslında bir x kare çarpanını en azından değil mi? X kare çarpanını içermeli. O halde diyeceğim ki şu da yok olmalı. Yani bir x parantezine daha alabilmeliyim ifadeyi. Hadi onu da yapalım. Bir x parantezine daha aldım. X kare. Burası x kare artı beş x artı a haline geldi. Süper. Yani bu ne diyor? Orada teğet. Ha, şuradan da kök gelebilir ama bakın buradan kök gelse de çift katlı kök olmalı. Yani seni aşağıya indirmemeli. Mesela atıyorum iki tane kök gelse şöyle bir grafik olacak ama negatif değer almış olacak. Hani buradan kök gelirse bile buradan dönmeli. Yani burası ya tam kare olmalı, yani ya delta sıfırdır ya da hiç kök gelmemeli. Delta küçük sıfırdır, yani küçük eşittir sıfır deriz. Fonksiyon artanlığı azalanlığı ile ilgili bilgi zaten vermemiş. Oradan ne yazabilirim? B kare eksi dört tane a çarpı c küçük eşit sıfır. Yani a'nın a'nın yirmi beş bölü dörtten büyük eşit geldiğini görüyorum. En küçük tam sayı değeri yedidir. Tabii ki zor bir soru değil ama ÖSYM'nin sevdiği tarzda bir soru arkadaşlar. Diğerine geçelim. Bu sorunun belki de çözümünü daha önce yapmış olabilirim. E, fakat bir şeye dikkat çekmek için tekrar yapmak istedim. Bakın bunlar da bazen daha karışık da verebiliyor. Geçen de hatta bir öğrencimin sorduğu bir soruda eksenler de yoktu. Ee, şuna dikkat ederek biz çözüm yapmıştık. Çok da mantıklı hakikaten.
M tabii ki reel sayı olsun. M reel sayı olsun. Genelde burada doğrusal fonksiyonlar veriyor tabii. Bakın fx ile fx ile fmx yani f iki x, f üç x yazabilir. Bunlar da bakın x'e sıfır yazdığında aynı görüntü elde ediyorsun. Yani f sıfırdır x'e sıfır yazınca. Çünkü bu içeride sıfır yazdığım için m de yok olmuş oluyor. X'e sıfır yazınca biz nereye kestiği yeri buluyorduk? Y eksenini kestiği yeri buluyorduk. O zaman bunlar y ekseni üzerinde kesişirler. Bakın, kesişirler. Fakat, fakat şuysa hani e, şöyle yazayım yine. Fakat fx ile fx ile bu sefer dışarıda m çarpanı olsun. M çarpı fx bunlar y eksenini aynı yerde kesmezler. Bunlarsa x eksenini aynı yerde keserler. Yani bunlar da x ekseni üzerinde kesişirler. Kesişirler. Yani fx ile iki fx, fx ile eksi fx bakın. Hep x ekseni üzerinde kesirler. Çünkü diyelim ki üç bunun bir kökü olsun. üç yazınca bu da sıfır olur. Bu da sıfır olur m ile sıfırı çarpacağım için. Anlaştık mı arkadaşlar? Ona dikkat ederek böyle daha karmaşık sorularda daha böyle başlangıcı en azından becerebilip daha iyi ilerleyebiliyoruz. Şimdi ne görüyorum ben burada bakın. f iki x ile gx'miş. Yani bu üç tane doğrusal fonksiyon grafiği verilmiş. Biri f, biri g, biri h. f iki x ile gx. Yani bu şuna uyuyor bakın. Şu üsttekine. Yani bunlar y ekseni üzerinde kesişirler. Şu an hemen ihtimalleri düşürdük. Bunlarsa h ile eksi f'si şu parçaya dahil olur. Bunlar x ekseni üzerinde kesişirler. X ekseni üzerinde kesişenler şunlar bakın. Bunlar değil mi? Bunlardan bir tanesi f, bir tanesi de eksi f yani h. Sonra diğerine de bakarak f iki x demiş. Zaten üçüncü kalan da bu. f iki x de y ekseni üzerinde kesişecek zaten. O zaman bu. Ya bakın bu f iki x yani gx. Şu o zaman onunla y ekseni üzerinde kesiştiği için fx. Diğeri de yani şu da ne olmalı? Eksi fx. Yani hx bakın. Bunu hallettik. Şimdi A noktasının apsisini sormuş. Biraz büyüteyim. Daha rahat çözüm üretebilelim istiyorum. Şimdi şurası dörtmüş bakınız. Burası da dört. Yani eksi f'in başka bir isimle h'nin kırk beş derece açıyla gittiğini görüyorum bakın. Şu üçgenden yola çıkacağız. Şimdi şu noktada tabii iki olur. Çünkü f dördün sıfır olduğunu biliyorum. O f iki x'te iki yazınca sıfır oluyor. Şöyle yazalım. Ee, bunun f'in de eğiminin tabii kırk beş derece gittiğini biliyorum. f iki x olunca da şöyle olur bakın. Burası c olsa şurası iki c, e bu da iki c olur. Yani üç c iki yapar. C iki bölü üç yapar. A noktasının apsisi de iki artı iki bölü üç. Dolayısıyla sekiz bölü üç yapar diyebilirim bakın.
Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.